Basın Bülten. Tarih 24 Ekim 2025. Erzurum Birikim Gazetesi. Şenkaya Haber, Şenkaya. Konu: Gülveren'de Şehit Çeşme Boruları ve Gülveren Çeşme Tahliye Boruları tahrip edildi. Halk sessiz ama kararlı. Sessizliğin ardındaki kararlılık. Gülveren Mahallesi'nde yaşanan su krizi, halkın birlik ve vefa duygusuyla örülü kararlı duruşunu bir kez daha ortaya koydu.
Evet, su borularımızı hep tahrip etmişler.
Mahallenin doğal su kaynağının başka köyler tarafından kullanılmak istenmesi üzerine Gülveren halkı sessiz ama net bir mesaj verdi.
Bu an suyumuz, sularımız akmıyor. Bunu ileride bir yetkililerin görmesini istiyoruz.
Bu su bizimdir. Bu dava bizimdir.
Bizim durumumuz bu, vaziyetimiz bu.
Son günlerde mahallede yaşanan olaylar, sadece teknik bir sorun olmanın ötesine geçerek toplumsal hafızaya ve manevi değerlere dokunan bir boyut kazandı. Özellikle şehitler anısına yapılan çeşmelerin su hortumlarının kesilmesi, halk arasında derin bir üzüntü ve tepkiye yol açtı. Gülverenliler, bu olayın ardında kasıt aramadan ama yaşananları da görmezden gelmeden kamuoyunu bilgilendirme gereği duydu. Mahalle temsilcileri şu açıklamada bulundu. Kimseyi suçlamıyoruz. Ancak bir olay vuku bulmuştur. Şehitlerimizin hatırasına yapılan çeşmelerin su bağlantıları kesilmiş, manevi değerlerimiz zedelenmiştir. Bu su, sadece bir kaynak değil, geçmişimizin, vefamızın ve ortak mirasımızın sembolüdür. Gülveren halkı, su kaynaklarının korunması konusunda taviz vermeyeceğini açıkça ifade etti. Bu suyu kimseye vermeye niyetimiz yok. Bu davadan da asla vazgeçmeyiz. Resmi talebimiz, Gülveren Muhtarlığı olarak bu vakaya ilişkin mağduriyetimizin giderilmesi ve olayın tüm yönleriyle aydınlatılması için ilgili makamlarımıza çağrıda bulunuyoruz. Erzurum Valiliği, Şenkaya Kaymakamlığı, Şenkaya Belediye Başkanlığı ve Jandarma Genel Komutanlığı'ndan bu olayın acilen soruşturulmasını, suç işleyen ve işleten kim varsa ivedilikle tespit edilmesini ve en ağır cezalarla cezalandırılmasını talep ediyoruz.
Evet, su borularımızı hep tahrip etmişler. Bu an suyumuz, sularımız akmıyor. Bunu ileride bir yetkililerin görmesini istiyoruz. Bizim durumumuz bu, vaziyetimiz bu.
Bu sadece bir su meselesi değil, şehitlerimizin hatırasına, mahallemizin onuruna ve toplumsal huzura yönelik bir müdahaledir. Gülveren halkı olarak mağduriyetimizin giderilmesini ve bu olayın bir daha yaşanmaması için gerekli tüm tedbirlerin alınmasını istiyoruz. Saygılarımızla, Gülveren Mahallesi Muhtarlığı. Erzurum Birikim Gazetesi, Şenkaya Haber, Şenkaya.